Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle Proegg Denizli modeli makinamızla ilk yumurta yüklememizi yaptık. 18 gün oldu. Şimdi çıkımı alacağız. Bakalım Allah'ın izniyle çıkımımız nasıl olacak. 3 gün sonra tekrar videosunu çekeceğiz bunun da. Öncelikle makine 450'lik bir makina. 326 gelişim, 124'te çıkım olması lazım. Tam emin değilim ama özellikleri yazıyor zaten sitesinde. Şimdi çıkım alacağımız için öncelikle viyolleri manuel konumuna getiriyoruz. Burada rotation düğmesi var. Anahtarı ona basarak bunu düz bir konuma getireceğiz şimdi. Tamam, düz bir konuma geldi. Makinamızı kapatıyoruz. Ve burada farklı yumurtalar var. Ama bizim ilk yüklemiş olduklarımızı alacağız. Diğerlerinin daha günü var. Parçalı yükleme yapıyorum bu arada. Tekrar makinamızın kapağını kapatalım. Hani herhangi bir nem ısı kaybı daha fazla olmasın. Bir boş dolu oranımıza bakalım. Bir dakika bekleyeceğim. Evet. Böyle çıkım sepetimizi ayarlıyoruz. Yakından şöyle çekebilirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yumurtamız maalesef boş arkadaşlar. Boşları şuraya koyayım. Bu yumurtamız da dolu gibi duruyor. Bakalım. Şöyle bir nemlenmesi için su sıkıyorum. Tekrardan makinamızı açıp çıkıma bırakıyoruz. İnşallah güzel bir çıkımımız olur. Tekrar makinamızı çalıştırdıktan sonra otomatiğe alıyoruz üyeleri.